Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RB Battles Event'ının dördüncü bölümü olan, yani Island Royale'deki RB Battles oyununu şu anda yapacağız. Yapacağız ne ya? <laughs> Yapacağız. Yapacağız. Ne diyeyim bilemedim. Arkadaşlar ben zaten bunu önceden, çok önceden yaptım. Geldiği gün. Yani dün yaptım. Şunu merak ettim. 30 kişi almıştı şu ana kadar, o yüzden. Şu RB şu nasıl yapılıyor ya? Bir YouTube'dan bakayım hemen bir saniye. Arkadaşlar ben <clears throat> YouTube'dan bulurum dediğim yöntemi şu anda tam bana 1 saat 47 dakika geçti. Ve ne buldum? <clears throat> Doğru olup olmadığını anlayamadığım bir şey buldum. Haritada 3 tane YouTuber'ın Roblox karakteri var. Bunlara ateş ediyor. Sonra oyunu kazandığımızda veriyor diyor. Yani ben anlamadım yani. Ben öyle anladım en azından yani. Öyle diyeyim. Falan olmasın. Çünkü İngilizce <clears throat> altyazı açtı. Yani saçma sapan çeviriyor. Yani hiçbir şey anlamadım. Yani anlasaydım eğer yapabilirdim. Ama eğer ilerleyen zamanlarda nasıl yapabileceğimi öğrenirsem yapacağım ve onun ayrı bir video yapacağım. Nasıl atlanıyor? Ha, space. Arkadaşlar videosunu izlediğim adam videoda şöyle gizli bir yer, gizli bir yer gösteriyordu da orayı göstereceğim. Hemen ilk önce bir şuraları açalım. Ben sadece sniper alıyorum. Bu arada sesim neden kısıldı hiçbir fikrim yok. Yani neden kısıldı? Bir sebebim var. <clears throat> Hiçbir fikrim yok. Ne alıyorum? Ne? Tamam arkadaşlar gizli yerde şurası. Aa, bu ne lan? Aa, ilginç. Arkadaşlar geliyorsunuz şuraya. Bunu kırıyoruz. Evet, kırdık. Buraya atlıyoruz ve burada bir sürü 4 tane vardı videoda. Neden burada 3 tane var? Ben bilmiyorum.
3 tane sandık var burada. Oo, bak bu alınır işte. Niye gelmedi? Bak geldi. Güzel, onu almayacaksın da ne yapacaksın? Hı, buraya vuruyorum. Kırıl hadi. Aa, kazmayla mı gidiyor? Aa, bu araba sürülüyor mu? Ah be, keşke sürülse. Ha, arkadaşlar işte benim anladığım üzere falan. Çünkü ben hiçbir şey anlamadım. Çünkü bir 6-7 tane video izledim. Hepsinde adamlar aynı şeyi yapıyordu. Emin değilim yani. Ne kadar doğru ne kadar yanlış. İnşallah adam öldürmez bir de yani, o da var. Adam öldürmezse beni ya da kaşınıp önüme atlayıp durmazsa. Bir şey vardı orada. Evet. Neyse alayım ben zaten şey sevmiyorum. Şapka. Aa, flamingo. Aa, flamingo metal mi? Ya çok saçma. Ya keşke bir sniper çıksaydı da. Neyse. Arkadaşlar, adam şurada. Adamı öldürmek istemiyorum ama o beni öldürüyor. Adım kadar eminim. Arkadaşlar burada Rus da var. Ona sıkıyoruz bir tane. Sonra şurada bir tane kadın var. Bak öldürüyor. Yapma diye söyledim değil mi? Yapma diye taşındı. Tamam. Bunu da vurdum. Tamam tamam. Ve ben inşaat yapamıyorum. Aa tamam oluyor mu? Ah. Yok, Z'ye basarak olmuyor. C ile eğiliyor. Ya bana şey lazım. Heh, bundan. Lan alan çok daralıyor. Nerede ya bir tane ağaç vardı onun tepesinde. Nerede o ağaç? Nerede? Bir tane ağaç vardı. Tepesinde bir tane adamımız var. Abi diyecek ne demek? Şurada ben gördüm. Hadi odunum bitmesin. Şu an bitemez en azından. Aha aha zıplayıp da gidebilirim. Hop.
Aa, ben bu ağacı kırarsam ne olur? Nereye gitti lan adam? Aa. Lan adam yok oldu. Şu kadının tutunduğu yeri de bir kıralım. Bakalım öyle ne olacak. Ha, öldürüyor muyuz? Öyle tutundukları dalları mı öldürüyor? Ha, Russo da zaten sizlere öldü. Lan şurada bir portal var. Russo da öldü. Bakalım hemen bir gelmiş mi? İnşallah gelmiştir ya. Bir buçuk saatim boşa gitmesin lütfen. Hadi. Aşağı indir daha. Hadi aldım da. Hadi. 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 Ya oyun dondu. Ay oyun diyorum. Ekran dondu. Alamadım mı? Nasıl alınıyor ki? Neyse arkadaşlar, benim hemen bu videoyu yetiştirmem lazım size. Hemen. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz video için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bunu dün çektim. Bunu bugün çektim. Montajladım. Kapağını koydum. Yani kapak fotoğrafını. Buna da aynısını yaptım. Şu anda da bunu çekiyorum. Ve buna tam tamına 1 saat kaldı. 1 saat sonra bu da gelecek. Ve ben bunu da çekeceğim. Bunu da montajlayacağım. Bunun da kapak fotoğrafını yapacağım. Ve daha bunu da yapacağım. Evet. Doğru duydunuz. Bunu da yapacağım. Evet. Arkadaşlar ben şunu çok istiyorum ama imkansız. Çok istiyorum. Çok güzel. Şunu sevmedim. Aa, bu herkese mi veriliyor? Bu da güzel. Tamam, çok iyi o zaman. Çok çok iyi. Ay ne oluyor? Konuşuyorum. Arkadaşlar bu arada az önce, yani bugünkü bir tane videom vardı benim. Ona giderseniz bu kılıcı almanın 3 parçasından bir parçasını görebilirsiniz. 2 parçası da olabilir, o tam şu anda bilinmiyor. Yeşil kılıcı almayı biliyorum ama yapamıyorum. Çünkü Roblox Premium veya o oyundaki VIP lazım. VIP 450 Robux, bende 80 Robux var. Roblox Premium'da alamayacağım için bunu eliyoruz.
Bunu büyük ihtimal alabileceğim. Robux'suz bir şeyse veya parasız bir şeyse. Yani benim en çok istediğim buydu. En havalısı buydu. Ama sorun falan olmaz diye düşünüyorum ben gerçi. Arkadaşlar bu videoma gidip
Merhaba arkadaşlar, bugün
bu videodan mavi kılıcı almanın bir tane parçasını öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bu videoda söylemedim.
var.
Yani bu videoda söyleyeceğim.
Ama ateş ediyoruz.
Dinleyelim.
Daha sonra şuradaki turuncu şeyi ateş ediyoruz ve bir yazı. Diyor ki üzgünüm. Bu kılıç jailbreak'te değil. Sıradaki oyuna geç diyor.
İşte arkadaşlar jailbreak'te değil diyor ama size soru işareti badge'ı veriyor ve bu badge sizin için çok önemli. Bize tam tamına 3 tane soru işareti badge'ı lazım. Bu oyunlarda belli başlı oyunlarda var. Jailbreak'te var. Bir tane daha oyun vardı, adını hatırlamıyorum. Sonuncu oyun ise bilinmiyor. Yani şu anda ortaya çıkmadı. Arkadaşlar bunları yapınca Blue Sword'un sahibi olacaksınız. Bu videoyu izleyip ya bu ne boş bir video çekmiş, mavi kılıcı hani alabiliyorduk, hani bir parçası vardı demeyin. Çünkü öyle bir şey değil bu. Bu onu almanız zaten şart. Onu almadan yaparsanız bir parçası eksik oluyor. Ya arkadaşlar bir de şöyle video analizine bir bakalım. Arkadaşlar analizlere bakmadan önce şunu söylemek istiyorum. Bunu ben Arkadaşlar ilk videom 22 izlenmiş 2 ay önce. İkinci videom bir günlüğüne dilenci olduğum videosu. Tam bunu kabul ediyorum. Bu sahteydi. Ama o kişiyi tanımıyordum. Yani geldi. Bana aile isteği attı. Arkadaşlık isteği atmıştı. Kabul etmiştim. Bana verdi pet. Ve ben ona zaten sonra verdim. 30 görüntülenme almış 2 ay önce. Ben katil değilim. Trolledim. Roblox Murder Mystery 2 adlı Murder Mystery 2 videomuz 2 ay önce atılmış, 12 görüntülenme. Komşularım beni öldürdü adlı Roblox Horrific Housing videomuz 2 ay önce atılmış, 9 görüntülenme. Görüyorsunuz. Yani 3 hafta önce bile 73 izleniyorsa 2 ay önceki neden 9 izleniyor? Neden 22 izleniyor? Neden 30 izleniyor? Yani tam izleyin, izlemeyin. Bunlar benim umurumda olan bir şey değil zaten. Ama bir saniye lan. Bunlar aynı video mu? Nasıl ya? Hadi be. Ben böyle bir hata yapmış olamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a yeni gelen event ve Titan saat.
Ama oraya atladım, orada video dondu. Buna bakıyoruz.
O videoyu da
Aynı video muydu? Ya ben ne yaptığımı da hatırlamıyorum. Ay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Galina 425 diye birisi var. Sağdakine tıklamış. Soldakine tıklıyorum.
o videoyu
Galina diye biri var mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ay ben bunu nasıl yaptım ya? Abi bu nasıl oldu? <laughs> Neyse bir daha olmaz diyerekten videomuzun da sonuna gelelim. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada son videoma, yani şu anki videoyu veya o anki son videoma yazabilirsiniz. Şu videonun devamını istiyoruz veya şu tarz videolar çekebilirsin veya video fikri alabilirim. Yani mesela promosyon kodlarını hep çek diyebilirsiniz. Bu event'tan devam et diyebilirsiniz. Yani bir kişi bile söylese yapacağım. Yani şu soru işaretlerini özellikle onları yapayım mı? Onu merak ediyorum. Bir saniye ya. Bunlar da mı aynı? Abi nasıl oluyor bu? Dur bir saniye.
Oyun geldi. Şu solda.
Bir oyun geldi diyorum. Karşımda bu oyun var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Bugün ben aslında farklı bir video çekecektim. Şu ana kadar.
Evet tamam. Farklı farklı tamam. Hop göstermeden kaçtım oradan. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz video için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.